Evet, Ocak'ta yüzde altı nokta yetmişti. Bu yüksek bir enflasyondu. Şubat'ta bir miktar gerilese de yine beklenenin üzerindeydi, dört nokta elli üç. Ee, şu Mart ayında üç buçuklar seviyesine gelmesini bekliyorduk. Aylık enflasyon üç nokta on altı beklentinin altına gerçekleşti ama daha hala hedeflenen enflasyonun biraz daha uzağız.
Hı hı.
Hedeflenen enflasyon yüzde iki buçuk ve altına inerse eğer biz artık dezenflasyon sürece girmiş oluruz ve alım gücümüz erimez. Yani almış olduğumuz maaşlarımız burada cebimizde kalabilir.
Hı hı.
Tabii emekliler sene başı itibariyle en düşük emekli maaşı on bin liraya yükseltildi. Ama yıllık enflasyon yüzde altmış sekiz nokta elli. Yani bu geçen senenin Mart ayına göre yüz liralık bir alışveriş yapıyorsanız bugün artık yüz altmış sekiz buçuk lira demek oluyor. Yani sıkı para politikasında etkilerini görüyoruz.
Hı hı.
Marketlere gittiğimizde e, tabiri caizse dört poşetle çıkıyorsak şu an üç poşetle çıkıyoruz marketten. Çünkü artık alım gücümüz azaldı. Emeklerimiz de burada halihazırda bir zam beklentisi vardı. Devletimiz burada tek seferlik bir bayram ikramiyesi de burada tek seferlik bir ödeme yaptı. Yine bayram ikramiyesi iki bin liradan üç bin liraya artırıldı. Banka promosyon ücretleri artırıldı. Ama tabii bu artan enflasyonist koşullarda pek yeterli olmuyor. Ücretlerimizin alım gücünü artırmak adına da burada belli bazı emeklilere yönelik paketler açıklandı. Ama şu anda üç aylık enflasyon farkı yüzde on beş nokta beş, üç aylıkta enflasyon farkını bekliyoruz. Bu demek oluyor ki emeklerimiz şu anda yüzde on beş artışı ceplerine koydu. Yani on bin liralık bir kök maaş sahip olan bir emekli yüzde on beş bir zam alacak demek, bin beş yüz lira, bin beş yüz liraya tekabül ediyor. Tabi burada sorulan şey şu, burada bu maaş zamları kök maaşlar üzerine yapılıyor.
Hı hı.
Yani bir kişinin maaşı aslında kök maaşı yedi binler seviyesine, sekiz binler seviyesine ise devletimiz bunu on bin liraya tamamlıyor. Bu da büyük bir sorun. Kök maaşların en düşük emekli maaşlarının sabitlenmesiyle birlikte bu yapılacak oransal zamlar bir e, anlam ifade edebilecek. Şu anda üç aylık enflasyon farkı yüzde on beş buçuk, altı ayın enflasyon kümülatif yüzde yirmi beşlere gelmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Yani sene altı ayın sonunda, Temmuz başında yüzde yirmi beş bir artış emeklere gelecek diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii olağanüstü koşullar oluşmazsa, enflasyonist koşullar. Ama tabii bunu e, iki bin yirmi dört yılını Sayın Cumhurbaşkanı Emekliler Yılı ilan etti. yüzde yirmi beş enflasyon farkının yetmeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü emeklilerimiz burada e, alt seviye gruplarına sahip oldukları için burada en fazla enflasyon ortamı hisseden, hisseden kesim. Buna refah payı artışı yapılacaktır.
Hı hı.
Yani en az yüzde yirmi beşlik, en fazla yüzde otuzluk bir artış e, dönem sonu itibariyle, Haziran sonu itibariyle yapılacağını düşünüyorum. Üzerine çıkma ihtimali pek yok çünkü ücret fiyat sarmalına ekonomimiz girmiş durumda kısmen de olsa. Yani ücretler arttıkça enflasyon artıyor. E, ki hizmet sektöründeki enflasyonun katılık da bunun göstergesi.
Geçtiğimiz dönem enflasyonu Şubat ayında e, lokanta ve otel sektöründe ciddi bir katılık vardı. Bunun ana etkeni de asgari ücrette yapılan artışlardı. Bu sene de en fazla, bu dönemde en fazla yapılan artış da eğitimde o gerçekleşti.
Hı hı.
Bu dönemsel bir artış. Ben maksimum yüzde otuzlar seviyesi bir artış olacağını düşünüyorum. Tabi bu sadece emekliler. Memurlara da yine aynı şekilde enfla, toplu sözleşme zammı farkı artı enflasyon farkı olacak. Toplu sözleşme zammı farkı yüzde on beş. Buna ilaveten enflasyon farkı gelecek. Ee, tabii merakla e, sorulan sorulardan birisi de asgari ücrette ara bir zam gelecek mi?
Hı hı.
Sene başında burada asgari ücrette yılda bir defa zam yapılacağı açıklandı. Ama kısmen de olsa asgari ücrette bir zam yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sadece asgari ücrette yapılmıyor bu zam. on yedi bin iki lira oldu asgari ücret. E, Açlık Sınırı Türk İş'in yapmış olduğu araştırmada on altı binler seviyesine geldi.
Hı hı.
Özel sektör tüm çalışanlar asgari ücrete yapılan zam oranında da bir maaş artışı alıyor. O yüzden Temmuz'da bir güncelleme daha bekliyorum. Enflasyonun yüzde yirmi beş olacağını düşünecek olursak yüzde yirmi beş bir artış beklemiyorum.
Hı hı.
Kısmen yapılacak bir artış olabilir. Yani yüzde on, yüzde on beş bir artış yapılabilir. Ama burada halkın istediği aslında şu, vatandaşın istediği. Yani maaş, maaşlara zam yapmaktansa, çünkü ücretler bundan daha fazla artıyor. Bu alım gücünü artırıcı önlemler alması gerekiyor devletin. Yani burada tanzim noktalarının, gıda üzerine yapılan buradaki fahiş fiyat oyunlarının son bulması gerekiyor. Devletimiz burada kapatma cezalarına varan ağır ceza yaptırımlar uygulanırsa eğer gıda sektörünün özellikle alım gücünü artırıcı önlemler olabilir. Yani asgari ücrete zam yapmaktan daha etkili çözüm aslında bu. Son dört dönemdir bunun düzeltilmesini bekliyoruz. Buna ilişkin bir çalışma olduğunu da biliyoruz Çalışma Bakanlığı nezdinde. Şimdi emeklerimiz sizin de ifade ettiğiniz gibi yedi bin yedi bin beş yüz lira kök maaş sahipse, ki E-Devlet üzerinden girip buna bakabiliyorlar. Yapılan oransal zam maaşlarına yansımıyor. Devlet zaten bunu on bin liraya tamamlıyor. Oransal zam onlara yansımamış gözüküyor. Devlet bunu tamamlıyor.
Evet.
Daha fazla maaşa sahip kişiler oransal zamdan net bir şekilde ifade ede, istifade edebiliyor. Yani burada biz eğer bir ekonomik politikası uyguluyorsak ve siyaseten de bunun bedeli ödenmiş seçimlerde bir acı reçete uygulanıyor ve bunun bedeli ödendi.
Hı hı.
Ve burada emekler artık bundan sonra iki bin yirmi dört yılı sonrasında da eğer yapılan zamların ceplerine tam olarak gelmesini bekliyorsa kök maaşlar en düşük emekli maaşına sabitlenmeli.
Hı hı.
Bu bir net, bu bir kesin.
Hı hı.
Çünkü eğer bu sabitlenirse emekliler şunu bilecek. Yani benim e, evleri kirası kiram bu kadar, harc, aylık harcamam bu kadar, pazar harcım bu kadar ve ben bir yatırım yapabileceksem şu kadar param kalıyor diyebilmeli. Ama şu anda emekliler bunu öngöremiyor.
Hı hı.
Eğer kök maaş en düşük emekli maaşına sabitlenirse, yani kişinin maaşı on bin olursa on bin lirayı biz ne öngörüyoruz altı ayın sonunda? yüzde yirmi beş. Evet, maaş on iki bin beş yüz lira olacak demek oluyor.
Hı hı.
Sene sonunda da hedeflenen enflasyon yüzde otuz altı seviyesinde, e, e, beklenti anketleri yüzde kırklar seviyesine taşınmış olsa da burada emekli artık önünü görebilir hale gelir. O yüzden biz gerçekten iyi bir ekonomi politikası uyguluyoruz. Enflasyona karşı mücadele gerekli adımlar atılıyor, etkin adımlar atılıyor.
Bunun sonucunda emeklilerimizin rahat bir nefes alması gerekiyor. Evet, azim, sabır ve kararlılık isteniyor devlet tarafından.
Peki.
Bunun sonunda eğer en düşük emekli maaşı kök maaş sabitlenirse büyük bir kazanım olur.
Emeklileri konuşmaya devam ediyoruz. Tabii emeklilerin beklentileri, sizin mesajlarınız bize de ulaşıyor. Netice itibariyle emekliler gelirlerinin artmasını bekliyorlar. Bununla ilgili tedbirler de zaten açıklanıyor zaman zaman. Hem onların hayatlarını kolaylaştıracak, hem gelirlerini arttıracak, hem de giderlerini azaltacak. İşte bazı indirimler, ayrıcalıklar, bunlar e, tek tek devreye girecek, öyle gözüküyor. Ama bu arada emeklilerin özellikle kök maaş, taban maaş gibi e, uygulamalarla ilgili de sıkıntıları var. Bunlarla ilgili de bazı çalışmalar devam ediyor. Sizinle zaman zaman bu çalışmaları da paylaşıyoruz. Özellikle e, bu yıl başında on bin liraya çıkartılan taban maaşın yeniden belirlenmesi söz konusu bildiğiniz gibi. Yılbaşında emekliler açısından baktığınız zaman özellikle S S K ve Bağkur emeklileri açısından yüzde otuz yedilik bir altı aylık enflasyon oluşmuştu. Memurlar ve memur emeklileri açısından baktığınız zaman ise toplu sözleşme ile birlikte onlara da yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik bir enflasyon farkı ve toplu sözleşme artışı oluşmuştu. Daha sonra on bir altmış sekizlik bir artışla S S K ve Bağkur emeklileriyle memurlar ve memur emeklilerinin maaş zamları eşitlenmişti. Yani yüzde elliye yakın bir artış orada oldu. Daha sonra yedi bin beş yüz lira olan taban maaşta yüzde otuz üçlük bir artışla on bin liraya çıkartıldı. Dolayısıyla on bin liranın altında maaş alan herkese seyyanen bir artış yapılıp on bin liraya tamamlanıyor. E, bu arada tabii ikramiyelere yüzde ellilik bir artış yapıldı ve son olarak da promosyonlara yine yüzde yüzün üzerinde bir artış yapıldı. üç bin ile beş bin lira arasındaydı, sekiz bin ile on iki bin lira arasına çıkartılmış oldu. Ha, bu, bu devam edecek mi? Edecek, öyle gözüküyor. Çünkü bu yılı emekliler yılı ilan etti hükümet. Ama e, bugün biraz bu taban maaş, kök maaş meselesini konuşmak istiyorum. Çünkü orada e, bir e, yeni çalışma da var. Özellikle kök maaşla taban maaşın eşitlenmesi söz konusu olabilir. Taban maaşın yukarı doğru çekilmesi söz konusu olabilir. Buradaki alternatiflere şöyle bir bakalım. Aslında bu taban maaş meselesi pandemide başlamıştı. Burada en düşük emekli maaşının belli bir seviyeye çıkartılması söz konusu. Bu aslında baktığınız zaman genel anlamda özellikle düşük maaşı olan emekliler açısından da iyi bir uygulama oldu. Çünkü burada hükümet hazineden bir destek yapıyor. Yani seyyanen bir artış yapıyor. Yani bu taban maaşı uygulaması olmasa aslında şu anda baktığınız zaman birçok arkadaşımızın maaşı altı bin beş yüz lira olacak, yedi bin lira olacak, sekiz bin lira olacak.
Ama taban maaş uygulamasıyla on bin liraya çıkartılıyor. Ha, on bin lira geçinilecek bir rakam mı? Elbette geçinilecek bir rakam değil. Yani hele İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirleri düşündüğünüz zaman ev kirasına yetmeyecek bir rakam. Ama eğer bu uygulama olmasa çok daha düşük rakamlar ortaya çıkacaktı. Özellikle kök maaşlarınıza bakarsanız. Peki onu ne belirliyor? Tabii ki onu da sizin çalışırken ödediğiniz prim miktarları belirliyor. Yani siz asgari ücretle çalışıp daha az prim ödediğiniz için size daha az maaş veriliyor. Ha, burada başka etmenler var mı? Var. Aylık bağlama oranlarının düşüyor olması, aylık bağlama sisteminin, hesaplama sisteminin çok karmaşık olması, hepsinin yeniden ele alınması gereken konular. Ama taban maaş meselesine tekrar dönersek, taban maaş dediğim gibi pandemide bin lirayla başladı, bin beş yüz lira oldu, üç bin beş yüz lira oldu, işte beş bin lira oldu, yedi bin beş yüz lira oldu ve son olarak da on bin liraya çıkartılmış oldu. Bu artışlar genel olarak Ocak ya da Temmuz ayları beklenmeden yapılmıştı daha önce de. Özellikle işte beş binden yedi bin beş yüze çıkartılması daha erken tarihlerde olmuştu. Bu yılda böyle bir beklenti var, böyle bir çalışma, hazırlık olduğunu da duyuyoruz. Yani Temmuz ayı gelmeden e, yine bütçe imkanları çerçevesinde taban maaşın, yani on bin lira olan taban maaşın yukarı çekilmesi ve Temmuz e, zamlarının da bunun üzerinden yapılması söz konusu olabilecek. Burada tabii bir başka alternatif de özellikle kök maaşların taban maaşla birleştirilmesi ki ama orada da hassas bir denge var. Biraz da ona bakalım. Kök maaşlar düşük kaldı demiştik. Bunun birçok sebebi de var bildiğiniz gibi. İşte az önce de söyledik. Sizin yatırdığınız primler, çalışma günleriniz, emeklilik şekliniz, emekli aylık bağlama oranları, emekli aylık bağlama sistemi, hepsini konuşabiliriz. Ancak bu kök maaşlara şu anda seyyanen bir destek yapılıyor. Ee, bir başka hani formül olarak gündeme gelen konu da bu yapılan seyyanen desteğin kalıcı hale getirilmesi. Yani aslında bir başka deyişle kök maaşla taban maaşın birleştirilmesi. Ama burada az önce söylediğim gibi hassas da bir denge var. Yani atıyorum bir arkadaşımızın maaşı altı bin lira. Bu arkadaşımıza dört bin liralık bir destek yapılıyor seyyanen ve on bin lira ödeniyor. Şimdi on bir bin lira alan arkadaşımıza ise hiçbir şey ödenmiyor. Yani bir arkadaşımız işte daha fazla prim ödemiş ve onun maaşı on bir bin lira ya da on iki bin lira. Ama bir arkadaşımız da daha az çalışmış, daha az prim ödemiş, onun maaşı altı bin lira. Şimdi ikisi de e, aynı maaşa eşitlenirse bu eşitlikten bir adalet çıkmaz. Dolayısıyla burada bu çalışma yapılırken bütün maaş alan emekliler tek tek ele alınması gerekiyor. Yani zor bir e, çalışma ama e, burada eğer adalet sağlanacaksa, yani kök maaşla taban maaş birleştirilecekse, ondan sonraki bölümde de e, olan emekli aylıklarının da e, yeniden belirlenmesi, yukarı çekilmesi gibi çalışmaların yapılması lazım. Yani burada e, daha önce e, özellikle e, İntibak konusunda yapılan çalışmalar burada da yapılabilir. Yani bir intibak çalışması olabilir. Dolayısıyla kök maaş, taban maaş ayrımı ortadan kalkar. Adaletli bir biçimde bütün emekliler maaşlarını almaya başlarlar. Ama kolay bir şey mi? Kolay bir şey değil. Az önce söylediğim gibi hassas konular var. Yani arada beş bin lira fark varken hiç fark kalmayacak. Ama o daha çok prim ödediği için, bu daha az prim ödediği için oradaki eşitlik adaleti sağlamamış olacak. Bütün bunlar özellikle yeni gelecek iş kanunuyla birlikte, iş kanununda yapılacak değişikliklerle birlikte de gündeme gelecek konular, özellikle aylık bağlama sistemi, aylık bağlama oranları, burada kullanılan güncellemelerin tekrar çağa uygun hale getirilmesi, yeniden ele alınması da zaruret gibi görünüyor. Evet, Temmuz gelmeden taban maaşta bir artış olabilir dedik. Hani aklımda bazı oranlar da var ama bu spekülasyona yol açmasın diye rakam söylemeyeceğim ama e, yeniden belirlenmesi, burada bazı ölçütlerin konulması da söz konusu olabilir. Özellikle en düşük maaş belirlenirken. Tabii burada talepler de var. Özellikle e, emekliler derneklerinden işte asgari ücretle eşitlenmesi noktasında talepler var. E, ama birisi emekli ödeniyor, birisi çalışana ödeniyor. Farklı konular. Tabii burada bazı ölçütler dikkate alınacaktır mutlaka. E, ama önümüzde bir Temmuz artışı da var ve enflasyonla mücadelede devam ediyor. Eğer enflasyonla mücadelede başarı kazanılırsa zaten en önemli olan da bu. Hani palyatif çözümlerden ziyade, yani işte yara bandı yatır, yapıştırmak yerine e, yarayı tedavi etmek, ameliyat etmek en doğrusu. Dolayısıyla enflasyon düştüğü zaman zaten bu yapılan yüzde kırk dokuzluk, yüzde ellilik artışlar emeklinin, çalışanın, işçinin, memurun alım gücünü arttıracağı için refahı da hissetmiş olacak. Yani yoksa tonla para da verseniz, eğer enflasyonla mücadeleyi başaramazsanız o paranın eğer alım gücü yoksa bir faydası da olmayacaktır. Hatta yüksek maaş zamları bir yandan da enflasyonu körüklüyor, bir yandan da işte fırsatçıları ortaya çıkartıyor, e, fiyatları değiştiriyorlar vesaire. Ama öyle gözüküyor ki orta vadeli program hedefleri de tutmaya başladı ve bunlar enflasyonun düşüşünü de göreceğiz. Enflasyon düştükçe emekliler de çalışanlar da refahı daha çok hissedecekler. O zaman hükümetin eli de daha kolaylaşacak ve daha yüksek refah payları da verilecektir diye düşünüyoruz. Öyle gözüküyor ki Temmuz ayına doğru yine yüzde yirmi beşler civarında bir altı aylık enflasyon çıkacak. Ben orada da yeni bir refah payı uygulamasının olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Temmuz artışında da emekliler için yeni bir refah payı gelmiş olacak. Bugün biraz bu kök maaş, taban maaş meselesini konuştuk. Öyle gözüküyor ki kısa süre içinde bu konuda da önemli gelişmeler yaşayacağız. Taban maaşta artışı, refah payı, kök maaşla taban maaşının eşitlenmesi gibi birçok konuda masada.
E, ama e, şunu e, görebiliriz ki yeni bir emekli aylık e, sistemi gelecek. Yani zaten çağa da uygun bir sistemin gelmesi lazım. Bu da hem emeklilerin lehine, yani daha çok çalışma hayatında kalanlar, özellikle işte daha geç emekli olanlar açısından taban maaşın yükselmesi de söz konusu olabilir. Yani yaşa göre de bir taban maaş belirlenebilir. Çalışma günü şu anda çok etkili değil. Daha çok kazançlarla biliyorsunuz emekli maaşı belirleniyor. Dolayısıyla beş bin gün çalışıp daha çok yüksek prim ödeyen, on bin gün çalışıp asgari ücret ödeyenden daha fazla maaş alabiliyor. Dolayısıyla çalışma hayatında daha çok kalan e, sigortalıların daha avantajlı olabileceği bir sistem gelecek gibi görünüyor.